Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz Vito aracına tavan çıtası ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Mercedes-Benz Vito uyumlu tavan çıtası, 2021 yılı ve sonrası uyumludur. Bu sistemler, çıtanın güvenli bir şekilde sabitlenmesini sağlar ve genellikle çıta üzerine yük bağlamak için kullanılan taşıma ekipmanlarını monte etmek için tasarlanmıştır. Aftermarket tavan çıtaları genellikle özel kargo taşıma sistemleri veya bagaj taşıyıcıları için kullanılır. Bu çıtalar genellikle tavanın üst kısmında bulunan deliklere veya montaj noktalarına vida veya cıvatalarla sabitlenir. Bu şekilde, araç sahipleri çeşitli ekipmanları taşımak için çıtalara bağlanan taşıma sistemlerini kolaylıkla taşıyabilirler. Tavan çıtaları gri ve siyah olmak üzere iki modeli bulunmaktadır. Tavan çıtalarının montajı için aracınızın üst bölümlerinde montaj delikleri bulunması gerekmektedir. Eğer montaj delikleri bulunmuyorsa tavan çıtası ürünleri montajı yapmak güvenli değildir. Eğer bir Vito düşünüyorsanız, aracınızın modeline uygun ve güvenilir markaların ürünlerini tercih etmek önemlidir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.